Mucizevi canlar, Almanya'dan, Frankfurt'tan herkese selamlar. Herkese mucizeler aksın. Frankfurt'ta mucizevi Access the Bars seminerindeyim şu an. Ee, bugünün hediyeleri nelerdir? Onlar şimdi içeride video izliyorlar. Katılımcılarımız Doktor Dain ve Gary Douglas'ın birbirlerine bars yaptıkları videoyu izliyorlar. Videodan sonra da seanslara geçeceğiz. Ee, bilinç günüdür Access the Bars. Bir günlük mucizevi bir gündür. Ee, bugün mucizevi deneyimleri olacak. Bütün katılımcılarımızın neler yapacağız? Barlarını çalıştıracağız. E, birçoğunuz merak ediyorsunuz ya bars nedir? Bu nasıl bir tekniktir? Nasıl bir mucize, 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 mucize diyoruz. Bilinçaltımızı temizlemekten bahsediyoruz. Ee, bizler yaşamımızda yaşamımızı kolaylaştıracak, zihnimizi dinginleştirecek, zihnin bizi ötesine geçirecek araçlara ihtiyaç duyabiliyoruz. İşte bars da böyle bir araçtır. Ee, özel bir içeriktir. Access the Bars semineri bir günlük seminerdir. O bir günlük seminerde kafamızdaki otuz iki tane bar, yani istasyon noktalarını, neler olduğunu, içeriklerini ve bunları hem kendimize hem de diğerlerinde çalıştırabilmeyi deneyimleriz ve öğreniriz. Peki biz bunları çalıştırdığımızda ne oluyor? En temel haliyle para barında parayla ilgili bakış açılarımız var. Beden barında bedenimizle ilgili bakış açılarımız var. Yaşlanma önleyici barda, kadınların en çok sevdiği barda yaşlanma ile ilgili bakış açılarımız var. Biz bu barları çalıştırdığımızda belirli proseslerle ve yöntemlerle e, bıdır bıdır konuşan zihin susuyor. Artık sonsuz varlığımıza hizmet etmeyen çöpler silinmeye başlıyor ve değişim ve dönüşüm yolculuğuna giriyoruz. Kolaylık, neşe ve ihtişam yolculuğuna giriyoruz. Bu anlamda Bars bir mucizedir. Access'in araçlarını sizinle hep paylaşıyorum. Ee, yani neler mümkünler, bu kime aitler, her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir, gerçek kelimesi, hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir gibi bir sürü pratik ve pragmatik araçları var Access'in. Günlük hayatımda ben de çok fazla kullanıyorum. Canlı yayında da çok fazla kullanıyorum. YouTube videolarımda, içeriklerimde çok fazla bahsediyorum. Neden? Çünkü çok pratik araçlar, çok kolay araçlar, çok güçlü dönüşüm araçları, değişim araçları. Ee, birden yaşamımızı kolaylıkla değiştirebiliyorlar, dönüştürebiliyor bu araçlar. Zihnin ötesine bizi geçirebiliyorlar. Biz sadece bu kime ait dediğimizde bize ait olmayan korku, endişe, kaygıdan, bize ait olmayan başka duygu, düşünce hislerinden özgürleşebiliyoruz. Neler mümkünlerle sonsuz olasılıklara kendimizi açıyoruz. Her şeyin mümkün evrenine geçiyoruz. Hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir dediğimiz zaman e, enerjimizi, frekansımızı yükseltmiş oluyoruz ve hakikaten e, bunu sürekli olarak hayatımıza kattığımızda da hayat bize kolaylık, neşe ve ihtişamla geliyor. E, ve diyoruz ki biz Access'te her şey ama her şey bir seçimdir diyoruz. İşte bu pratik araçlardan oluşan, hayatımızı değiştirmeye yarayan bir sistemdir Access Consciousness, yani bilince erişim öğretisi. Bunun da içeriğindeki mucizevi seminerlerden biridir Access the Bars. iki bin on sekiz yılından beri çılgınca bu semineri vermeye devam ediyorum.
E, bugün itibariyle iki bin yirmi üçte beş binin üzerinde katılımcım oldu iki bin yirmi üçe kadar. Dünyanın her yerinde veriyorum. Sınıfın enerjisi çok yüksek olduğu için beni her yere götürüyor. Bugün Frankfurt'ta yapacağız, yarın Köln'de yapacağız. E, belirli aralıklarla Almanya'ya geliyorum, bazen farklı ülkelere gidiyorum. Hediyeli geçen yaz Londra'da yapmıştım. E, mucizelere, hediyeleri, katkıları nelerdir? Yani yaşamımızı kolaylaştıran e, araçlarla, tekniklerle sizi buluşturmaktan çok keyif alıyorum. Bunun için ilk şartım şu: önce bu tekniğin benim yaşamımı kolaylaştırması gerekiyor. Benim hayatımı kolaylaştırması gerekiyor ki size katkı olabileyim. Yoksa kendim ben uygulamadım ve katkı almadım hiçbir öğretiyi sizinle buluşturamam. E, buluşmaz da zaten, olmaz yani, enerji akmaz. Bu böyle bir şey değil. Burada her şey enerji, gerçek enerjisi çalışıyor. Gerçek bir enerji çalışıyor. O yüzden işte Access bütüncül bir öğretidir. Ee, yaşamımızı değiştirmeye, kolaylaştırmaya, dönüşüme yarayan bir öğretidir. Ve biz bir günlük bar sınıflarının içeriğinde yargısızlıktan bahsederiz. Deriz ki artık kendimizi yargılamayı bırakmak için neler mümkün deriz. Öncelikle bundan bahsederiz. Doğru, yanlış, iyi, kötü diye tanımladığımız ne varsa açığa çıksın, temizlensin deriz. Çünkü deriz ki doğru, yanlış, iyi, kötü kime göre, neye göre? Senin doğrun sana, benimki bana. O yüzden artık kendini yargılamayı bırak deriz. Kendini her haline al kabul et deriz. Bu kavramlardan bahsederiz. Çünkü biz kendimizi alıp kabul ettiğimizi herkes alıp kabul edebiliyor. Ama biz kendimizi yargıladığımızı herkes yargılıyor. Sistem her zaman için bizden bize işliyor. Kendimizden kendimize oynadığımız ilahi Matrix oyununun içindeyiz canlar. Artık buna uyanmamız için neler mümkün? Her gelen ama her gelen sadece ne yapıyor? Ayna tutuyor. İçeride ne varsa dışarıda o vardır. O yüzden de diyoruz ki sen değişince dünya değişir. İşte buna uyandığımızda bu pratik araçlarla beraber değişim ve dönüşümümüzü hızlandırabiliyoruz. Genellikle bu yolculuklar çok hızlı oluyor. Yani işte diyorlar ki hocam videolarını gördüm bir hafta oldu, hop eğitime geldim. Videolarını gördüm daha bir gün oldu, hop eğitime geldim. Çünkü niye? Enerji çok hızlı akıyor. Bizler sonsuz varlıklarız ve enerjiyi takip ettiğimizde çok fazla katkı alıyoruz. Ee, siz de enerjiyi takip ederek işte videolardaki uygulamaları yaptığınızda katkı alıyorsunuz. Enerjiyi takip ederek, zihinle değil. Enerjiyi takip ederek seminerler aldığınızda katkı alıyorsunuz. Yine zihinle değil, enerjiyi takip ederek yaşamımızda seçimler yaptığımızda en çok katkıları alıyoruz. İşte Access de zaten zihnin ötesinde bir alan. Yani bu bir günlük bar seminerin içinde diyoruz ki artık kendimizi yargılamayı bırakmamız için neler mümkün, doğru yanlış iyi kötünün ötesine geçmemiz için neler mümkün, dualiteyi aşmamız için, bu realitenin ötesine geçmemiz için neler mümkün diyoruz. Bunların araçlarından bahsediyoruz. Sonra diyoruz ki artık diğerlerini de yargılamayı bırakmamız için neler mümkün? Diğerlerinin yolculuğu, diğerlerinin yolculuğu diyoruz. Herkes bir yolculukta ve bizim görevimiz veya Access'in amacı bu realiteyi yok etmek değildir der. E, kitapçığın ilk sayfasında. Access'in amacı bu realiteyi yok etmek değildir. Access'in amacı bu realiteyle savaşmak değildir, kavga etmek değildir.
Access'in amacı bu realiteyi değiştirmeye çalışmak değildir. Yeni, bambaşka bir realite açığa çıkarmaktır. O yüzden deriz ki benim için şimdi başka neler mümkün? Daha öncesi hiç seçmediğim, şimdi neyi seçebilirim? Benim için doğru olan ama benim anlamadığım ne var? Bunlar açığa çıksın deriz. Bundan daha iyi nasıl olur deriz. Bugünün bana hediyeleri nelerdir deriz. Ve hakikaten kolaylıkla bu enerji açılır. Benim gözlemim şudur, yıllar içerisinde yüzlerce binlerce insan gelir, bu öğretinin içine girer, alacağını alır, bazıları devam eder, bazıları devam etmez, bazıları hep devam eder, bazıları hep kullanır, bazıları sadece o semineri deneyimlemek için oradadır. Bazıları biraz araçlar kullanır sonra bırakır. Herkes kendi alacağını alır, kendi kabı kadar alır ve gider. Bu da tek yol değildir. Bu da bütün anlattığımız şeyler en doğrusu veya doğru olan budur değildir. Asla bundan işlevsel olmayız. Bu değildir. Bunlar bana hafif gelenlerdir. Katkı aldıklarımdır ve katkı olmayı seçtiklerimdir. Ama sonsuz yol vardır. O yüzden her zaman için lütfen bunu yapın. Hangi eğitimi alacağım? Enerjiyi takip et. Ne hafif geliyorsa onu al. Benim için ne doğru? Enerjiyi takip et. Sana ne hafif geliyorsa senin için en doğrusu odur. Benim için ne yanlış? Enerjiyi takip et. Sana ne ağır geliyorsa o sana katkı değildir. Ne hafif geliyorsa o sana katkıdır. Bu bir eğitim alırken de öyle. Yaşamımızda seçimler yapıyorken de öyle. İlişkilerimizde de öyle. İlişkilerimizde de biz bu şekilde alma verme dengesine çok güzel durabiliriz. Deriz ki ya bu bana ağır geliyor, kusura bakma. Ben bunu seçmiyorum. Ya da bu bana hafif geliyor, ben bunu seçiyorum. Bana hafif gelen bu. Neden? Ya zihin değil işte, zihinle bir açıklama alanı değil. Bu bana hafif geliyor. Okey, bu bana katkı, ben bunu seçiyorum. Ya da hayır kusura bakma. Bu bana ağır geliyor, ben bunu seçmiyorum. Bitti. Herhangi bir zihinle hesaplamamıza, anlatmamıza, bunları işte haklı çıkarmaya, ispatlamamıza falan gerek yok. Access böyle bir alandan bahsetmiyor. Benim de yaşamda işlevsel olduğum alan bu. Enerjiyi takip ederek yaşamda var olduğumda, seçimler yaptığımda yaşamda mucizeler akıyor. Ama enerjiyi takip etmediğimde, zihne girdiğimde, hesap yaptığımda zihinle, bakın zihin hesap makinesidir. Geçmiş çıkarımlara göre veya etrafın çıkarımlarına göre bize önerilerde bulunur. Analizlere göre öneriler, önerilerde bulunur. Ama biz analizlerin ötesindeyiz, çıkarımların ötesindeyiz, sonsuz varlıklarız. Hesap kitap tutmuyor ki bize. Bunu yaşıyoruz, her türlü deneyimde yaşıyoruz zaten. O yüzden zihinden değil de enerjiyi takip ederek seçimler yaptığımızda en çok katkıyı alırız. Sonra bir seçim yaparsınız, hoşunuza gitmiyormuş gibi görünen bir şey açığa çıkar. Sonra dersiniz ki bunun bana hediyeleri nelerdir? Dediğinizde de hediyesini alırsınız. Hediyeyi almayı seçtiğinizde hediyesini alırsınız. Farklı bakış açısına geçtiğinizde hani diyoruz ya bakış değişince akış değişir diye. O yüzden her durumun bir hediyesi vardır. Her durumun bir katkısı vardır. Her durumun bir mucizesi vardır. Yeter ki almayı seç, yeter ki görmeyi seç. Bunu açan da çok güzel bir çilingir bir sorudur, anahtar bir sorudur bu. Okey, ya şu an bir şeyler açığa çıkıyor ama çok fazla istediğim gibi görünmüyor gibi olabilir. Okey, bunun bana hediyeleri nelerdir? Bundan daha iyi nasıl olur? Bunun ötesine nasıl geçebilirim? Bu nedir? Bununla ne yaparım?
Bunu değiştirebilir miyim? Değiştirebilirsem nasıl değiştiririm? Bundan daha iyi nasıl olur? Muhteşem araçlar. Kullanın muhteşem araçları. Yaşamımızda kolaylık açılsın. Ee, Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, Bursa'da belirli aralıklarla bars seminerlerim oluyor. Ortalama ayda bir Almanya'ya gidiyorum. Frankfurt'u, Köln'ü, Berlin'i, Stuttgart'ı, Münih'i, neredeyse yapmadığım yer kalmadı. Enerjiyi takip ederek geziyorum. Ama şimdi yeni bir sürece giriyoruz. İnşallah Şubat ayında veya Mart ayının içinde, Şubat iki bin yirmi üç veya Mart iki bin yirmi üçte kitabım çıkacak. Hey sen bir mucizesin. Artık dizgi aşamasındayız ve çok hızlandık. E, mizanpaj dizgi kısmındayız ve sonrasında basıma geçeceğiz zaten. Ondan sonra dağıtım kısmı var. E, hazırlıklarımızı yapıyoruz. En katkı olacak şekilde olmasını istiyorum. Kitap çıktıktan sonra artık imza tanıtım günlerimiz olacak. O zaman bir turneye de çıkmak istiyorum. Hem yurt içi yurt dışı. O yüzden bakalım enerjiyi takip edeceğiz. Enerji nereye akarsa oralara gideceğiz. E, Türkiye'nin ilk interaktif kişisel gelişim kitabı hazırlanıyor. Hey sen bir mucizesin. kırk civarı meditasyon var. Barkodunuzu okutacaksınız, telefonunuzu tutacaksınız. Q R kodlarla kulaklığınızı takarak muhteşem meditasyonlar beraber deneyimleyeceğiz. Hey sen bir mucizesin mobil aplikasyonumuz da Play Store ve App Store'a yüklenmek üzere ayarlarını yapıyoruz, testlerini yapıyoruz. Ne yapacağız? yedi yirmi dört birlikte olacağız. Vizyon panoları, şükürler, niyet çarkları, niyetlerimizi koyacağız, sorularımızı soracağız. Ondan sonra günlük olarak his yüklemeleri, bildirimler, şükürler, sorular. yedi yirmi dört birlikte olacağız. Günün numerolojik analizi gelecek bazen. Bazen yeni ay gününde yeni ayla ilgili yorum gelecek. Astrolojik yorumlar da olacak küçük küçük. Hediyeler nelerdir? Muhteşem bir mobil aplikasyon hazırladık. İçinde video setler var. Heyecanla beklediğiniz. Bakalım hepsinin e, hepimize katkıları, hediyeleri, mucizeleri nelerdir? Katkı olsun, mucizeler aksın.